Oo, geç kaldınız beyler.
Yoklama yapma Yakup. Çay yap.
Abi bana bugün izin ver. Hatice'mi gezdireyim.
Gidin gezin Şükrü, gidin gezin. Sonra elinizdeki parayı da çarçur edin. Ben senin kişisel zevklerin için paramızı harcayamam Şükrü.
Abi söz. Her gittiğimiz yere otobüsle gideceğiz. Sonra en fazla simitli ayran yiyeceğiz. Sermayemiz baki kalacak.
Olmaz Şükrü. Kafamı karıştırma. Bir iş planı üzerinde çalışıyorum.
Abi zaten Hatice'm para harcayalım demiyor ki. Benimle sokaklarda özgürce yürümek istiyor.
Hep öyle derler Şükrü. İlk adımda mısır al kociş, sonra susadım kociş, sonra karnım acıktı kociş, sonra şu hırkayı alır mısın kociş?
Verme abi.
Der tabii oğlum. Ben Emine yengenle niye gezmiyorum?
Niye abi?
Gezmek istemiyorum. Çünkü gezmek saçma bir eylem. Biz boş gezenin boş kalfası mıyız? Değiliz. Sağ ol Yakup.
Sen ne dinliyorsun bunu Şükrü? Al karını git güzelce gez. Paranın ne önemi var?
Değil mi Yakup? Alayım Hatice'mi. Gidelim, gezelim güzelce. Abi ben gidiyorum. Beni durduramazsın.
Dur otur yerine Şükrü, buldum.
Ne buldun abi?
Cebinden 5 kuruş çıkmadan nasıl gezeceğini buldum. Hüseyin abin sana kıyak yapacak şimdi.
Nasıl abi?
Dua edeceksin bana Şükrü, dua.
Her zaman ediyorum abi.
Şükrü, şimdi Hatice'yi evden alıyorsun.
Aldım abi.
Bizim boya fabrikasının vardiya değişimi var. Oraya gidiyorsun.
Tamam.
Darıca Bayramoğlu'nun servisine atlıyorsunuz. Güvenlik tanıdık. Ben onunla konuşacağım. Sonra o seni Darıca Bayramoğlu'na kadar götürüyor. Dönüş servisine 3 saat kalıyor böylelikle. Ne oldu şimdi?
Ne oldu abi?
Yol parası cebinde kaldı Şükrü. Ardından birazcık sahilde yürüyüş yapacaksınız. Yeni bir köfteci açılıyormuş. Tattırım varmış. Orada karnınızı doyuracaksınız. Yarım ekmeğe doldur tıka basa.
Oh, karnımız da doydu.
Ardından susarsınız tabii ki. İleride bir cami var. Sebilinden suyu kana kana içersiniz. Yanında şişeleri de götürmeyi unutma. Ne olur ne olmaz.
Haklısın abi, doldururum.
Aman ha. Eğer tuvaletiniz falan gelirse para vermek yok. İleride kafe var. Rica edersin, para cebinde kalmış olur.
Tamam abi.
Tamam hacı dayı, sağ olasın. Şükrü dört ayak üzerine düştün oğlum. Ata sokakta mevlüt varmış, lokma dağıtıyorlarmış. Yiyin tatlınızı, öyle gidersiniz.
Oh!
Bu arada bir Fatiha'da okursunuz artık.
Okuruz tabii abi. Tatlımızı yedik, duamızı da ettik. Geri dönelim artık.
Yok, geri dönmek yok. Bir yardım derneğinin ücretsiz tekne gezintisi varmış. Onu da ihmal etmeyin. Hatice deniz havası alsın.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam aslanım, hoş geldin. Araştırmalarını yaptın mı?
Hepsi burada Hüseyin abi.
Güzel kardeşim. Şükrü, servise bindikten sonra Yiğido'nun çalıştığı AVM'nin önünde iniyorsunuz.
İndik abi.
Oradaki markette sucuk, tereyağı, soğuk içecek tattırımları varmış. Güzelce yiyin için, gezin.
Abi ne diyeceğim bilemiyorum.
Daha bitmedi Şükrü.
Bitmedi mi?
Bitmedi tabii. Orada Hamsi Festivali varmış. Rekorlar kitabına gireceklermiş. Hamsinizi yedikten sonra gidebilirsiniz artık.
Abi Allah razı olsun senden.
Benden bu kadar Şükrü. Artık fırtına çıksa ben de yaprak kımıldamaz.
Ver şu mübarek elini öpeyim abi.
Berduar ol Şükrü.
Sağ ol abicim. Ben gideyim abi.
Koş Şükrü.
Hatice'm. Geliyorum Hatice'm.
Hüseyin, bedava yaşamak senin ruhuna işlemiş.
Hesap kitap yapma Yakup, çay yap. Ya da tazele şunları.
Şükrü abi çok mutlu Hüseyin abi. Sürekli story atıyorlar. Büyük adamsın.
Ben onlara mutluluğun anahtarını verdim. Bir zahmet kapıyı da kendileri açıversin.
Yakup abi, bildiğin bir kreş var mı abi?
Hayırdır minik?
Abi bizim Serhat abinin çocuğu kreşe gidiyor ya. Orayı su basmış abi. Onlar hep dışarılarda kalmış abi.
Hadi ya.
Evet abi, bir iki günlük böyle geçici bir kreş lazım.
Vallahi buralarda bildiğim bir kreş yok minik. Ama sorup araştırırım.
Benim baktıklarım hep doluydu abi. Yani sevap olur.
Minik, gel bakalım buraya.
Buyur abi.
Benim kulaklarım yanlış mı duydu? Kreş mi arıyorlar?
Evet abi, millet işinden gücünden gelmiş, hep orada bekliyor. Yani bırakacak kimseleri de yok. Mağdur olmuşlar.
O zaman el atmak bize düşer minik. Bu kreş denilen şey, insanların sabah çocuklarını bıraktığı, akşamda aldıkları yer değil mi?
Evet abi, insanlar işe gidiyor, çocuklarını kreşe bırakıyorlar.
Orayı su mu basmıştı?
Evet abi. Usta bir iki gün içinde yaparım demiş. İşte bir iki günlük böyle idaretenlik bir yer arıyorlar.
Para verirler değil mi?
Evet abi.
Ben bu işi çözerim. Git Serhat abini bul. Kreş işi çözüldü de.
Abi tanıdığın bir kreş mi var yoksa?
Bana bak. Benim asabımı bozma. Sana git dedim. Kreş işi çözüldü.
Tamam abi kızma.
Hüseyin yine ne cinlik peşindesin? Yaş tahtaya basma bak.
Bıdı bıdı yapma Yakup. Adamı hasta etme. Zaten cinler tepemde. Başlarım tatlana.
İyi be, ne yaparsan yap. Seni uyaran da kabahat.
Anneciğim, nasılsın? Birazdan sendeyim. Müsaitsin değil mi? Sana çok acil bir işim düştü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.